Mesela yani artık <clears throat> on altıncı yüzyılda yenilmez Türk var.
Sonra gittikçe değişiyor bu.
Ee, devamlı şu, işte ilk defa bin beş yüz altmış beşte Kanuni'nin gönderdiği donanma Malta'da başarısız oluyor. Malta anlamıyor fakat çok Avrupa'da tesir yapmıyor o kadar. Yani fakat bin beş yüz yetmiş birde, yedi Ekim bin beş yüz yetmiş birde Osmanlı donanması İnebahtı'da yok ediliyor. Yani Kılıç Ali Paşa meşhur bir kısım gemilerin dışında hepsini şey yapıyor.
Sonun başlangıcı.
Bu Avrupa'da çok büyük bir kutlamaya sebep olmuş. yedi Ekim bayram ilan edilmiş, tablolar yapılmış ve yapılan bütün İnebahtı resimlerde hep gökyüzünden yardım vardır. Yani melekler yardım ediyor, Tanrı yardım ediyor, Hazreti İsa yardım ediyor. Ve tabii bu şu, yenilmez Türk imajının üstü çizilmeye başlıyor. Yani artık şöyle düşünüyorlar, bunlar yenilebilir. Çünkü bir Alman seyahatnamesinde görmüştüm on yedinci yüzyılda. Adam binmiş gemiye İskenderiye'ye gidecek. Yolda dört Venedik gemisi saldırıyor bizim Türk gemisine. Gemidekiler şey oluyorlar, e, panik oluyorlar. Hayret diyor adam. Türkler de diyor bizim gibi insanmış, korkabilirlermiş diyor. Yani şimdi bu seyircilerimize şu gelebilir, abartı vesaire. Açın, Türkçe'ye de çoğu çevrildi artık. Seyahatnamelere, elçi raporlarına vesairelere bakın. Öyle bir korku meydana gelmiş ki Avrupa'da. Ki bunun sebebini de çok rahat anlayabilirsiniz. Haritayı açın. Osmanlı'nın sınırlarını Viyana önlerinden ne zaman dönmeye başladığını görün.
Tabii canım.
Yani bu insanı bazen hafsalası almıyor derler ya, onun gibi oluyor. Yani e, yüzlerce dualar, vaazlar vesaireler çok büyük bir karabasan haline gelmiş. Yani e, Türk korkusu.
Ya ben inanılmaz notlar aldım.
E, tabii yani
Özellikle her yüzyıldan böyle üç dört tane ana kaynak seçtim batıdan gelen.
doğru.
Hakikaten senin dediğin gibi on beşinci yüzyıldan itibaren gittikçe e, ağırlık verme değişiyor. Yani korkulan despot, yenilmez, hatta yaratık olan görülen Türkler
Hı hı. Tabii yani şey diyorlar, kafir Türk diyor. Dinsiz Türk diyor. Şeytan Türk diyor. Yani hiç e, şimdi iki türlü oluyor. Bir kısmı olumlu e, şey yapanlar da var. Mesela Busbecq övüyor. Fakat överken de analiz etmeye çalışıyor. Mesela Jean Bodin, o meşhur mutlakiyetçinin teorisyeni, yani sistem olarak Osmanlı sistemine benzer bir sistem öneriyor. Çünkü hayra, hayran, hayran oldukları şu, mutlak bir padişah hakimiyeti var.
Machiavelli gibi.
Yani Avrupa'da bu yok. Diyorsun işte Fra- Fransa kralı Paris kontu. Comte de Paris.
Aa bir dakika, onu o şekilde alma.
Hı.
<clears throat> Ee, e, yani Konte Paris kontudur ama mutlak demek değil. Papa nedir?
O da Saint Pietro kardinali.
Roma kardinalidir.
Roma piskop.
Şimdi şudur. Roma e, kardinali olmak en yüksek kardinallerin en tepesindeki makamdır.
Hı hı.
Ona Papa derler.
Evet.
Paris kontu olmak
Hı hı.
Senyör olarak en tepedeki makamdır, ona kral der.
Evet.
Odur. Yoksa mutlakla alakası yok onun.
Hayır hayır. Yani
Ya
O o demek.
hayır.
şimdi bu
Yani evet.
Fransa kralı ama bütün Fransa'da Osmanlı padişahının Osmanlı topraklarında olduğu gibi bir hakimiyeti yok. Yani şimdi Osmanlı padişahını
bak
Pardon Pelin Hanım.
gölgeleyecek ikinci bir kişi yok. Şimdi orada mesela e, çeşitli dükler var vesaireler var.
Hı hı.
Yani kralın e,
Erhan, senin söylediğini tam çok güzel toparlayacağım. bin altı yüz kırkta Machiavelli Prensi yazınca diyor ki bin beş yüz kırkta diyor ki e, Türkiye'de bir tane lord var.
bin altı yüz değil bin beş yüz.
Lord kelimesini kullanıyor.
Hı hı.
Fransa, Fransa'dan örnek veriyor.
Birden fazla vardı.
Pek çok lord var diyor.
Hı hı.
Dolayısıyla e, sistemin işlemesi için bir lordun olması gerekiyor.
Hı hı. Yani işte, işte yani şey o on dördüncü Louis zamanındaki sistem on altıncı yüzyılda yok.
Aynen buna geliyor. Tek kişi.
İşte şeyle başlıyor. Ee, dördüncü Henry biraz e, Fransa'yı toparlıyor Bourbonlarla beraber ama ondan önce işte Avrupalıların en büyük hayran oldukları şeylerden birisi o. Yani burada diyorlar tek bir hükümdarın sözü geçiyor. Ülkesine hakim. Bizde bu yok. Buna benzer şeylerin olması lazım. Burada düzenli ordu var diyor. Yeniçeriler, Roma lejyonları gibi. Bizde yok. Yani bu e, Avrupa'da şey yapılıyor. E, özellikle e, tartışılıyor. İkinci yazanlar da çok olumsuz bir imaj çiziyorlar. Yani bu tabii okunuyor Avrupa'da. Bir de ne kadar ilgi çekecek şeyler koymaya çalışıyorlar kitaplara vesaire.
Hı hı.
Yani böyle e, ne derler? E, böyle Türklerle ilgili çok olumsuz imajları ve enteresan bir şey. Birçok seyyah gördüğünü değil, e, e, gezgin gördüğünü değil şeyi yazıyor.
Gezgin yani seyyah, evet.
Daha önceki kafasındaki imajı yazıyor. Yani böyle bilgisayara, kompütere koyun, seyyahlar arka arkaya aynı kalıp, e, aynı kalıpların tekrarlandığını görüyorsunuz.
Ama bunun çok basit bir nedeni var.
Çünkü adam şey yapmıyor. E, ne derler? E, düz bir mantıkla geliyor.
Kaydetmiyor.
Yani kafada e,
Hayır, bu o kadar basit değil. Şuradan kaynaklanıyor. Bir, bu e, gördüğünü değil, böyle daha önceki e,
Ne?
şey ya,
ön
Ha.
aynı imaj.
yargıları yansıtması.
Hı.
Bir, tabii ki ideolojik.
Korkuyor.
Hı.
İki, pek çoğu mesela gelmemiş olanlar e, geldiğini iddia ederek daha önceki kaynakları, yani pek çok gezgin
Tabii. Ya o ilgi çekici. Mesela özellikle haremi hepsi kitabına koyuyor. Niye koyuyor? Ya düşünüyorlar bir Türk var.
egzotik bir...
Sarayda üç yüz tane kadın var. Bunların çoğu çıplak vesaire. Hayali bir dünya çiziyorlar ve tabii bunlar işte mesela Lady Montagu bunu, falan buna itiraz eder.
Evet.
Saraya girmeleri mümkün değil. Yani böyle haremi görmeleri hiç mümkün değil. Haber almaları da zor çünkü Osmanlı'nın İstanbul'da yaşayan Türkler de bilmiyor.
Evet.
Haremde ne olduğunu saraydakiler de bilmiyor. Yani ama işte hikayeler koymak zorundalar.
Saray dışındakilerde.
Çünkü Avrupa'da şu var tabii, Avrupa'nın ileri gitmesinin en önemli sebeplerinden birisi de bu.
O satıyor.
E, kitap basılıyor ve okunuyor. Yani ve günümüzde nasıl kitap popüler olduğu zaman satarsa işte o da e, aynı şekilde oluyor.
Evet.
İşte bin beş yüz yetmiş birden sonra tabii bu imaj, yenilmez Türk imajı yavaş yavaş gidiyor. Şimdi on yedinci yüzyılda Bizde otorite boşluğu var. İşte çocuk padişahlar var. Deli padişahlar var. Akıl hastası padişahlar var. Ee, devlet otoritesi sarsılıyor.
Ve teknolojik anlamda çok ilerleyen bir Avrupa var. Rus ama
Avrupa tam o dönemde değil de asıl on sekizde patlıyor. Teknoloji on yedinci yüzyıl,
O dönemde Avrupa
patlıyor ama orada başlıyor.
on yedinci yüzyıl şey var o dönemde
Enlightenment yani şeyin aydınlanma dönemi.
ne demek?
ay aydınlanma on sekiz ama on yedi değil.
Ha, ama on yedide tohumlar atılıyor. on yedide neler
Hay şey var ha, yani teknoloji olarak ileri gitmiyor. Ya on yedinci yüzyılda teorik mesela Pascal kardeşler matematikte şey yapıyorlar. Ee, baba oğul Pascal'lar. İşte e, Newton e, vesaire, Kepler şu bu. Yani Avrupa on yedinci yüzyılda teo- teorisini kuruyor, on sekizde patlıyor. Yani biz onu top namlusundan görebiliyoruz ancak o teknolojiyi.
Nereden?
Top namlusunda.
Ha, toplanmıyorsun.
Yani orada ha, top namlusu olmadan önce görülemiyor. Çünkü Newton Kraliyet Akademisi'nde vesairede işte o meşhur kitaplarını falan yazarken İngiliz kralı soruyor, bunlar ne yapıyorlar? Bunlar hava ölçüp biçiyor diyor yanındaki bir adam. Çünkü Newton'un kitabı da Principia Mathematica da çıktığı zaman çoğu kişi anlayamıyormuş. İlk mesela o kitabı çevirten adam şey Petro. Bu ilk Rusça'ya çevrilmiş. Ee, şimdi on yedinci yüzyılda tekrar bu imaj sarsılmışken Köprülüzade Fazıl Ahmet Paşa Uyvar alıyor. Kamaniçe'yi alıyor. Ee, bugün Ukrayna'da. Uyvar bugün şeyde, e, Slovakya'da. Ardından e, Girit'i fethediyor. on yedinci yüzyılda Girit son derece önemli. Çünkü yirmi beş yıl sürmüş, Avrupa'da bir Haçlı Sefer ruhu çıkmış. Mesela Fransızlar onlara yardım etmişler. Çünkü bizim müttefikimizken ve burada e, on yedinci yüzyılda Türk gibi kuvvetli söz tekrar söylenmeye başlıyor. Ne zamana kadar? Viyana kuşatmasına kadar.